Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan bayram namazı kılınmasına izin vermedi. Değerli izleyenler, Yunanistan Selanik yakınlarındaki Aleksandriya'da Müslüman azınlığa mescite izin vermiyor. Bölgede yaşayan bine yakın Türk bu yılda bayram namazını kılamadı. Selanik yakınlarındaki Aleksandriya'da yaşayan Batı Trakya Türkleri bu bayramı da buruk geçirdi. Yunan makamlarının bölgedeki mescitte bu yılda bayram namazı kılınmasına izin vermedi. Dernek çatısı altında hazırlanan ve mescit olarak kullanılan iki bin on yedi yılından bu yana Yunan makamlarının kullanım engeline takılıyor. Gerekli prosedürleri hazırlayarak başvuru yapan dernek yetkilileri, sudan bahanelerle üç kez red kararıyla karşılaştı. iki bin yirmide mahkeme, Yunan makamlarının lehine karar verince konu Danıştay'a taşındı. Danıştay'ın dernek lehine kararına rağmen Din ve Eğitim İşleri Bakanlığı kararı görmezden geldi. Yine bir bahaneyle mescidin kullanımına izin vermedi. İskeçe Müftülüğü'nün bölgeye atadığı din görevlisi Musa Çolak süreci T R T Haber'e anlattı. Kazanılan bir davamız var. Bu davaya rağmen Din İşleri Bakanlığı hala eften püften sebeplerden dolayı bile izin vermemek için ısrarla direniyor. Bu insanlar Avrupa Birliği vatandaşı. Yunanistan vatandaşı ilk önce tabii ki birçok haktan mahrumlar. yirmi binden fazla nüfusu olan bölgede bine yakın Batı Trakya Türk'ü yaşıyor. Türkler sadece eğitim ve ibadet yeri bulmakta değil, mezarlık bulmakta da zorlanıyor. Zira Yunan makamları Müslüman mezarlığına izin vermiyor. Cenazeler yıllardır yüzlerce kilometre uzaklıktaki mezarlıkta defnediliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.